Zıp Zıpla Pıt Pıt Eğitim Seti, Milli Eğitim Bakanlığı 0-36 aylık çocuklar için eğitim programına uygun olarak 24 ay ve üzeri çocukların gelişim göstergelerine ve özelliklerine göre hazırlandı. Zıp Zıp ve Pıt Pıt'ın öyküleriyle sevgi, temizlik, tutumlu olma, yardımlaşma, paylaşma gibi değerlerin hissettirilmesi ve içselleştirilmesi amaçlandı. Zıp Zıpla Pıt Pıt Eğitim Seti uygulama kitaplarında yönergeler kısa ve anlaşılır şekilde emir cümleleri kullanılarak verildi. Çocukların farklı gelişim alanlarını desteklemek amacıyla kavramlar, ne sesi, bilmece bildirmece, sihirli kutu, dikkat, duygu, bizim ev, düşün tamamla, vücudumuz gibi sayfalar hazırlandı. 24 ay ve üstü çocuklarının oyun çocuğu olduğu unutulmadı. Setin planlarında gelişim göstergelerini destekleyen yüzlerce eğitici oyuna yer verildi. Öğretmenin ihtiyaç duyacağı sınıf içi ders materyalleri, etkileşimli uygulamalarla kavram çalışmaları ve ses kaynakları CD'si öğretmen setiyle sunuldu. Setin kahramanları olan Zıp Zıp, Pıt Pıt ve Paytak çocukların yakın çevrelerindeki oyuncaklardan seçildi. Çocukların ilgisini çekecek zengin içeriğiyle onları sıkmadan eğlendirerek eğiten, eğitirken eğlendiren Zıp Zıpla Pıt Pıt eğitim setinde kavramlar basit labirent çalışmalarıyla verildi. Öğretmenin ve ailenin çocuğun gelişimlerini takip etmesi için ilk portfolyom düzenlendi. Zıp Zıpla Pıt Pıt Eğitim Seti.